Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda yeni koleksiyonumuz Başkalaşım koleksiyonu hakkında konuşacağız. Bir geçiş koleksiyonu, ucuz bir koleksiyon. Koleksiyonun kötü bir özelliği olarak koleksiyon içerisinde Vandal veya Phantom bulunmuyor. Bence fiyatına göre gerçekten güzel bir bıçağı var. Ama fiyatına göre diyorum. Hani koleksiyon içerisinde İngilizcesiyle Intergrade, Türkçesiyle de Başkalaşım koleksiyonu içerisinde Guardian, Operatör, Spectre, Klasik ve az önce de söylediğim gibi bir adet bıçağı bulunuyor. Bunlar hakkında ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Şu an yeni ana menü ekranımızı görüyorsunuz. Cypher'ın ka- karavanı içerisinde tatlı bir yine Gekko teması içerisinde barındırıyor. Burada plakayı vesaire görebiliyorsunuz. Dead Cypher plakası bulunuyor. Yine Gekko'nun o ne denir arkadaşları, dostları, yaratıkları karavan içerisinde birazcık karışıklık çıkarıyorlar. Bu tarz bir ne denir ana menü videomuz bulunuyor. Koleksiyonumuz çarşamba gecesi. Çarşambanın perşembeye bağlandığı gece gelecek. Şu an sayıcıda görüyorsunuz zaten. Bu sayaç sonlandıktan sonra başkalaşım koleksiyonu e, vitrine gelecek. Şu an için hani oyun içindeki görüntüler belli değil. Fakat ben size vitrin içerisinden koleksiyonu göstereceğim. Hani renk teması olarak benim hoşuma gitti fakat Select Edition bir koleksiyon. Yani silahların sekiz yüz yetmiş beş valorant puanı, bıçağın bin yedi yüz elli valorant puanı ve koleksiyonun tamamının üç bin beş yüz elli valorant puanı olduğu bir koleksiyon. Hazır V P konusu açılmışken de bir önceki videonun V P kazananını şu an karşınızda görüyorsunuz. Bu arkadaşımız Discord'dan bana ulaşabilir. Yine bu videoda da iki arkadaşa dokuz yüz yirmi beş valorant puanı hediye edeceğim. Videoyu beğenerek, videoyu yorum bırakarak ve kanala abone olarak bu çekilişe katılabilirsiniz. Hem zaten kazananlar da eğer isterlerse bu koleksiyon içerisinden birer tane silah alabilecekler. Dediğim gibi iki tane dokuz yüz yirmi beş valorant puanı hediye ediyorum. Ee, başkalaşım Guardian ile başlayalım koleksiyonu incelemeye. Bu tarz bir Guardian bulunuyor. Açıkçası kasa tasarımı olarak benim koleksiyon hoşuma gitti. Ama herhangi bir renk seçeneği bulunmuyor. Herhangi bir geliştirmesi, animasyonu vesaire bulunmuyor. Dolayısıyla genel hatlarıyla çok tercih edilecek bir koleksiyon olacağını zannetmiyorum. Koleksiyonumuzun Guardian'ı bu şekilde, bence havalı bir e, kasası var. Havalı bir tasarımı var diye düşünüyorum. Guardian bu şekilde. Yine başkalaşım koleksiyonunun klasiğinin bulunduğunu söylemiştik. Bu tarz bir klasiği var. Ya ben genel olarak dediğim gibi yani kasa tasarımını çok beğendim ama keşke bir geliştirmesi veya renk seçenekleri bulunsaymış. Yani başkalaş-, başkalaşım klasiğimizde genel hatlarıyla bu şekilde. Ya ben genel olarak bu turkuaz mavi tonları, renkleri de çok seviyorum. Ondan da benim biraz gereğinden fazla hoşuma gitmiş olabilir bu koleksiyon. Koleksiyonumuzda aynı zamanda bir operatör var. Başkalaşım operatör. O da şu an karşınızda.
Yani bilmiyorum, böyle nedense bana biraz motor havasını da andırdı. Böyle birazcık sivri kenarlarının bulunuyor oluşu da bana böyle havalı geldi ama bilmiyorum, ben genelde böyle kolay beğenirim skinleri. Oynadıktan sonra falan düşüncem çok değişir ama bu sefer de yine ilk etapta hoşuma gitti ama dediğim gibi yani muhtemelen bana katılacaksınızdır bu konuda. Herhangi bir animasyon renk seçeneğinin olmamasını, bunu az önce de söylemiştim. Bence ciddi bir eksi. Aynı zamanda ko- koleksiyonda Vandal veya Phantom da yok. Bu da bence bir eksi. Ama koleksiyonun fiyatı diğer koleksiyonlara kıyasla gerçekten ucuz olduğu için belki tercih edilebilir. Yani yine savaş bileti seviyesinde bir koleksiyon bana kalırsa. Başkalaşım operatörü de bu şekilde. Silahlarımız arasında son olarak da başkalaşım Spectre bulunuyor. Spectre'ımız da gene bu şekilde. Hani çok bir alakası yok açıkçası. Baktım ama bana nedense Anomali Spectre'ı da böyle bir andırdı kasa yapısı olarak. Ama hani çok da bir alakası var mı emin olamadım. Yani burada merminin şarjör bölümünün gözüküyor olması vesaire. Hani renk uyumu da bununla alakalıdır diye düşünüyorum. Bana birazcık Anomali Spectre'ı andırdı böyle. Fakir işi Anomali <laughs> Spectre gibi birazcık da. Başkalaşım Spectre'ımız da yine bu şekilde. Bu yine koleksiyon geldiği zaman oyun içinden de bir video sizlerle paylaşırım. Alınır mı alınmaz mı diye. Bunları da o video içerisinde konuşuruz. Başkalaşım Spectre'ımız da bu şekilde. Son olarak bıçak var. Bıçağımız da başkalaşım bıçağı olarak adlandırılıyor. Üzerinde çok bir animasyon detayı yok. Sadece bu e, noktalar üzerinde, çizgiler üzerinde hafif bir renk akışı oluyor. Şöyle hatta yakınlaştırarak göstereyim sizlere. Hafif bir renk akışı oluyor. Hani bıçak olarak geçiyor, ismine hançer dememişler ama bana nedense bir hançer tutuşa sahip olacakmış gibi bir hissiyat verdi. Genel hatlarıyla da böyle hani kasa itibariyle diyeyim Deli Pop hançeri andırdı bana. Hatta şuradan bulabilir miyim ben hızlıca Deli Pop hançeri? Yani bıçak kısmı ve üzerindeki çizgiler itibariyle ve tutuş bölümü itibariyle bana Deli Pop hançere yakın geldi bıçak. Fakat yani umuyorum ki normal bir bıçak animasyonuna, yani normal bir bıçak tutuşuna sahip değildir. Hançer tutuşa sahip olursa bin yedi yüz elli valorant puanına bence gerçekten alınabilir bir bıçak olur. Ama onun dışında dediğim gibi basit bir tasarım, yani fiyatına göre de normal bir tasarım. Başkalaşım koleksiyonunun bıçağı da bu şekilde. Değerli gönül dostları, <laughs> böyle radyocular gibi bu şekilde. Yani koleksiyon üzerinde çok da söyleyecek bir şey yok. Bugün yedi nokta sıfır altı yama notları da ortaya çıktı. Ama güncelleme içerisinde de pek bir şey yok. Yani genel olarak Valorant'tan baydığım dönemlerin içerisindeyiz. Ama yeni skinler geldiği gibi, yeni önemli haberler geldiği gibi bunları olabilecek en hızlı şekilde sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu video içerisinde de benim söyleyeceklerim bu kadar. Siz yeni koleksiyonumuz hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncenizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.